Merhaba arkadaşlar, bugün üç tane korkunç tünele gireceğiz. Bunlardan bir tanesi Teacher Scary, bir tanesi Hello Neighbor, bir tanesi de Ice Scream arkadaşlar. Bakalım bu tünellerin en sonunda ulaşmayı başarabilecek miyiz? En sonunda bir tane elmas sandık var. O sandığı aldıktan sonra boss'la savaşacağız arkadaşlar. Siz de tahminlerinizi yoruma yazın. Bunu diyorsanız yorumlara bir yazın. Bunu diyorsanız iki, bunu diyorsanız yorumlara üç yazın. Ve videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açın. Şimdi hazırsanız ben tünellere girmeye başlayacağım. Önce Teacher Scary'e gireceğim. Lan bu ne yapabilir la? Ee, ne yapabileceksin? Giriyorum şimdi. Gördünüz mü? Bu tüneldeki elmas sandığa ulaşmaya çalışacağım. Mesela burada bir tuzak var. Mesela bunu... Şimdi buradaki tuzakların hiçbirine dokunmadan ilerlemeye çalışacağım. Aa, burada lazer var. Kameralar var la. Evet, bir de güvenlik takmış. Şuranın en son dolaşayım da senin işini bitireceğim. Atlayalım şuradan. Bu lazere değerseniz sonunuz <laughs> ölüm olur. Bakın. Aa lan, o kadar da erken ölmeseydim keşke. Ana nasıl çarptın la? Şimdi tekrar deniyorum. Aha! Bakın lazere değince ölüyorsunuz. Şuradan atlamanız gerekiyor. O. Lan oğlum ne oldu? Ee? Çok az kaldı sonunda, bir tane dikenler kaldı. Bir tane de lav. Allah öleceğim la, olamaz la. Birinci tüneli bir türlü geçemedim. İki tane yan yandım arkadaşlar. Bakalım en çok hangi tünelde yanacağım. Birinci tünelde iki kere yandım. Oho. Oho. La. Evet. Birinci tünelin sonuna gelmeyi başardım. Bakalım sandıkta neler çıkacak. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bakalım neler çıkacak. Açtım. Elmasları alıyorum tabii ki de. Bir tane yumurta. Elması da şuraya koyacağım. Bir tane silah çıktı. Bununla bitireceğim Teacher'ın işini. Şunları da alalım. Şimdi zırh setini giyeceğim tabii ki de. Niye giymiyor la? Aa, giydi. Bunu da giyiyorum. Bunu da. Bunu da. Bakın. Çok güvenli hale geldim. Bu beni bayağı koruyacak. Şimdi tekrar çıkacağım buradan. Aha. Aha. Lan öleceğim lan. Bu diken nereye kadar çarpıyor? Tamam, çok güzel. Çok güzel. Çıkmayı başardım. Şimdi önce şu silahın gücünü bir test edelim. Çıkan yumurtalar üzerinde. Bakın zırh sayesinde zıplıyoruz. Bunu da koyacağım. Silahlı adamlar geldi, gördünüz mü? Vuraman. Vuraman oğlum la. Vuraman, ne yapacağız? Ateş etme. Aha vurdu. Bilgisayarı yaktı la. İşini bitirdim sen. Ana adam çok güçlüymüş. Mermi bitti. Vuramıyor, görüyor musunuz? Ana silah güçsüz mü la yoksa bir türlü işini bitiremedim bunun. Öleceğim la. O gördünüz mü nasıl uçurdum? Tüm maskesi falan düştü. Gözlük takıyor bir de. <laughs> Şimdi hazırsanız Teacher Scary ile savaşacağım.
Bakalım beni yenebilecek mi? Gel bakalım. He? Ne yapacaksın? Yakalayacaksın da gel bakalım. <laughs> Hadi. Aa, geç de göreyim burayı. Ne oldu? Aa vallahi tuzağa yakalandı. Ne oldu lan, o lazerler öldürür lan seni. <laughs> Keriz lazerlere değdi, gördünüz mü? Sandık boş. Şurada bir tane gezi. Öleceğim lan. Aa! İşini bitirdim. Örümcek ağına takıldım. Gördünüz mü? İşini bitirdim. Evet, birinci tüneli sevdiyseniz yorumlara bir yazın. Bakın. Şimdi hazırsanız ikinci tünele giriyorum. Şunun mermisini yenileyelim. Bakalım ikinci tünelde başımıza nereye gelecek. Boss'la savaşacağım bundan sonra. Lan ben buradan nasıl geçeceğim la? Oo, vallahi çok iyi geçtim. Oo. Ana yandım lan, yandım la. Ölmem değil mi? Ölmem ölmem, merak etmeyin. Lan ne zaman ölmüşüm? <laughs> Öldüm la, tüh. Senin işini bitireceğim tekrardan. Burada tekrardan nasıl geçeceğim ben? O. Çok iyi geçtim. Çok iyi geçtim. Başardım. İkinci sandığa ulaştım. Bakalım ikinci sandıkta neler var. Tabii ki de altın elmalar falan hepsini alacağım. Elmaslar. Yeni bir tane yumurta çıktı. Şimdi o yumurtaları test edeceğim. Silahı da geri koyuyorum. Yeni silah alıyorum. Şu zırh setini alıyorum. Bunu çıkartıp yenisini giyeceğim. Hani eskidi la bunlar. Şunları giyelim. Bakın. Ono, çok daha güçlü oldum. Çok güzel. Şimdi geri çıkacağım buradan. Şuna değmeyeyim. Burası çok tehlikeli. Bakın. Şimdi silahın gücünü test edelim bir tane. Bakalım güçlü mü? Şuraya koyacağım. Aa, elindeki silah dandik la. Boşa ateş etme. Ölmem ölmem. Aa, bu seferki çok güçlü silah. Bakın ordu gelse karşımda duramaz. Durabilir ya da. Gelin la. Ee, ne oldu? Bebeşemezsiniz oğlum. Lan oğlum şu evin içine girsem beni burada asla bulamazsınız. Aa, buldun la. Oğlum buraya niye geliyorsunuz he? Lan oğlum mermisini tazeleyeceğim şimdi bunun. Şimdi hazırsanız Hello Neighbor'la savaşıyorum. Ne oldu? E, daha demin yenildin. Bakalım bu yenilecek mi? Buna da tuzak atacağım. Kendi tünelinde tuzak atacağım hem de. Bak burayı asla geçemez. Öleceğim lan bu arada. Öleceğim lan, vurma sakın. Aa, gördün mü? Öldürme beni ne olur he. Öleceksin, öleceksin. Kendi kendini öldürdü, gördünüz mü? Aha, ben de öldüm. Arkadaşlar kendi kendini öldürdü. Lazere değdi. Keriz ya bu. Şuradan geçmeye çalışsam. Bakın. Ana böyle geçiliyormuş la, bakın. Tam şuradan. Bunların üstüne basılıyormuş. Lazerler kırılmıyor bu arada. Gelsin tekrardan Hello Neighbor. Geldin. Şimdi düzgünce bir savaş yapalım. Alacağım.
La oğlum vurduğun işlemiyor. Zırhım çok güçlü. Asker zırhı. Mermi bitti. Ana silahım da çok güçlü. Ne oldu? Ee? Evet, eğer ikinci tüneli sevdiyseniz yorumlara iki yazın. Ana sakın yanlış tüneli seçmeyin la. Bir mi? İki mi? Üç mü? Şimdi sıra sende. Gidelim. Ana. Biraz daha basite benziyor. Mesela şuradan dümdüz koşarak geçsem canım ne kadar azalabilir ki? Geçiyorum. Aha. Aha yandım daha ana. Ayağım kaydı la. Hep senin yüzünden. Şunları peşime takacağım. Ondan sonra geçeceğim. Bunlar asla gelemezler bakın. La. Aa, onun sayesinde lazerden atladım. Gelin la. He? Gelsenize. Niye gelemiyorsunuz? Aa, lazerlere takıldı kerizler. Aa, yanıyorum la. Bakın. Lazerlere takacağım şimdi bunları. Öleceğim la. Ben öleceğim la. Sen de öleceksin. <laughs> Ben de öldüm la. Tüh. Tamam, şu üçüncü tüneli bitirmeye çalışalım şimdi. Bakalım doğru yol alabilecek miyiz? Geçtim. Bundan sonra hiç hasar almayacağım. İzleyin şimdi. Ana yerde yatıyor. Buradan şuradan. Lan bu bebeşebe oyuncağı la. Bakın. Sandıkta neler varmış. Şu zırhları çıkartalım. Yenilerini alacağım hep. Koyuyorum şu eskileri. Yenileri alalım. Yeni silah. Yeni yumurta. Evet aldım. Şunları koyacağım. Lan kafam karıştı. Şunları giyelim. Yeni silah çok daha güçlü. En güçlüsü sola kaldı bakın. Ono tam uzaylı adam gibi oldum. Silahım da çok güçlü. Tam bu adamın işini bitirmelik. Gelelim. Ono dümdüz koşuyorum. Bakın. Hiçbir şey olmuyor la. Dümdüz koşuyorum. Çok güzelmiş. A Ana öldüm. Ateşler arada bir vuruyor. Şurayı deneyeceğim dümdüz koşarak. Ha burada da lazer, ha, lazerler çok az işliyor. <laughs> Evet şimdi üçüncü adamla savaşıyorum. Ice Scream. Bakalım bu dondurmacı işi bitirebilecek mi lan? Dondurma satarak olmaz lan bu işler. Gel la. He? Dürbün açalım. La oğlum dondurmacı bana ne yapabilir la? Bakın işini bitirdim. Silahım çok daha güçlü. Üçünü aynı anda saldırtıracağım. Zırhım da çok güçlü bu arada. Gelsene la artık doğ la. Respawn olmadı bir. Bekleyin. Respawn olsun öğretmenim. Komşum. Bu da dondurmacımız. <laughs> Bir tanesi öğretmen, bir tanesi komşumuz, bir tanesi de dondurmacı. Lan oğlum siz niye normal insan değilsiniz? He? Lan gelin normal olun la.
Şimdi hepsini işini bitirip bir tane buna. iki, üç, dört. Ana şu niye hemen öldü la? Aa, buraya şimdi bir sürü daha düşman ekleyeceğim ama bu düşman çok daha güçlü bakın. Silahlı. Oh no, silahım da çok güçlü. Herkesin işini bitirdim bugün. Mermimi değiştireyim. Bir tane daha düşman işi bitireceğim. Ateş etme şimdi. Gel. Vur bakalım. Ano, bunlar iyi zarar verdi bana. Evet arkadaşlar, şunlar doğsun bakalım. Bugün üç tane korkunç tünele giriş yaptık. Siz doğru tüneli seçebildiniz mi acaba? Hangisini seçiyorsunuz? Bunu diyorsanız bir, bunu diyorsanız iki, bunu diyorsanız yorumlara üç yazın ve kesinlikle videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın, bay bay.